Rinoplasti ameliyatı tabii ki en basit olarak burnunda gerçekten de herhangi bir şekil problemi olmayan ancak bunu kafasına takmış olan insanlara yapılamaz. Çünkü burnunda her şey güzelse hastanın ve buna rağmen hala rinoplasti istiyorsa bu hastayı mutlu etmek mümkün değildir. Ayrıca henüz yaşını doldurmamış, boyu uzaması durmamış, ergenlik dönemini bitirmemiş insanlara, kadınlara veya erkeklere rinoplasti yapılması uygun değildir. Ayrıca rinoplasti gibi tamamen isteğe bağlı bir operasyonun sağlık durumu problemli olan hastalarda da yapılması uygun değildir. Sağlık durumundaki problemler düzeltildikten sonra yapılabilir. Yine henüz travma olmuş hastalarda, yeni burnu kırılmış olan hastalarda aynı işlem sırasında rinoplasti yapılması doğru değildir. Bu ileride deformitelere yol açacaktır. Ve ayrıca birden fazla rinoplasti olan hastalarda dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Bazı durumlarda rinoplasti yapılması uygun değildir böyle durumlarda. Sadece iki kez, üç kez diye bir sayı vermek istemiyorum ama birden fazla rinoplasti yapılmış olan hastalar ayrıca değerlendirilmelidir. Ayrıca aşırı derecede sigara içen hastalarda rinoplasti yapılması uygun değildir.